Sizin bu işlerinizden çok sıkıldım yani gerçekten çok sıkıldım. Yok.
Nasıl? Nasıl yok?
Senin altınların yok Mebrure.
Ama aldı. Kasaya koyacağım dedi. Ben söz vermiştim abime Cahide Hanım. Dün söz verdim.
Şevket. Şevket. Karının altınları nerede?
Bu mu yani? Bu kadar mı? Ya ben sana bir ton altın verdim.
Hepsi çeyrek abla. Dedim sana altın düştü. Çıkmasını bekleyeceksin artık.
Şaka mı bu ya? Şaka mı? Ver şunları bana, ver. Ver. Ay Allah'ım ya.
O altınları derhal getirip karına teslim edeceksin.
Anne, bak bu işe sen karışma.
Sen karışma diyemezsin bana, haddini bil. Benim evimde hırsızlar gibi yaşayamazsın.
Anne.
O altınlarla ne yaptığını derhal anlatacaksın bana, derhal.
Ya anne, ya bu kadın için mi beni azarlıyorsun?
O kadın yüzünden değil, neler karıştırdığını merak ettiğim için. Bak Şevket, eğer bu işin altından da bir rezalet çıkarsa bu evde bir gün daha duramazsın.
Yonca, o altınları hemen bana geri vereceksin. Anladın mı beni?
Ah, güzel espri Şevket. Aynen senin dediğin gibi yaptım. Altınları bozdurup bozdurup harcadım.
Allah kahretsin.
Aa, ama sürpriz. Dişimin kavuğuna bile yetmedi. <laughs> Ben para istiyorum. Altın mı altın değil.
Biz seninle anlaşmıştık, tamam mı? Benden 5 kuruş daha alamazsın sen. Hem ayrıca altınları bozdurmuşsun. Anlaşma bitti. Buraya kadardı. Bitti artık, tamam.
Bak sen. Ya hatta camdan baksana bir. Orası değil. Diğer taraf. Hadi bak.
Bak. Madem baktın, hadi bir de bana kapıyı aç ha.
Yonca. Yonca tamam dur, dur. Dur tamam halledeceğim. Ne istiyorsan yapacağım. Tamam.
100.000 lira istiyorum.
Ne? Ne?
Bu taksit işi seni de beni de fazlasıyla yoruyor Şevket. Peşin peşin halledelim bitsin bu iş ha.
Yonca bak benim o kadar param yok. Yani annem bütün hesaplarımı dondurdu. Şu anda 5 kuruş param yok diyorum sana.
Aa, yazık. Ay, Şevketçim ceza almış ha. Kıyamam. Kimden nereden bulursun bilmem. Ama 24 saat zamanın var. O para yarın tam bu saatte hesabıma geçecek. Yoksa bu iş biter.
Yonca ile aynı odada kalamazdım. Ya, yurda geçeyim derken ablam köşke geldi dedi. Ben de tamam dedim. Ama herkes çıldırmış gibi. Her şey çok kötü Taner. Ama ben sana kötü olmak istemiyorum. Ne olur affet beni, dayanamıyorum.
Sana nasıl güveneyim ben? Sana neden güveneyim Çiçek?
Yapma Taner, ben bu güvensizliği hak etmiyorum.
Hak etmiyor musun? E şimdi pişmansın, bana bir sürü şey söylüyorsun. Yarın öbür gün başka bir tuzağa düşmeyeceğini ben nereden bileceğim Çiçek? Bana güvenip güvenmeyeceğini ben nasıl anlayacağım?
Ya bana bir fırsat ver, bu kadar acımasız olma.
Fırsat. Tamam. Sana son bir fırsat veriyorum Çiçek. Ya dediğimi yapacaksın ve bana güvendiğini ispatlayacaksın. Ya da yapmayacaksın. Ve ben bu masadan kalkıp gideceğim. Seni de bir daha görmeyeceğim.
Ya peki ne yapmamı istiyorsun?
Gülfem'in doğum kayıtlarında bir numara yok.
Ay deli. Şu uğraştığın şeye bak. Allah aşkına Gülru. Ya bir delinin ipiyle kör kuyulara iniyorsun yani.
Ya düşük bir ihtimaldi zaten. Yani Enver Bey'in evin kahyasıyla yasak aşk yaşayıp ondan sonra da kadını kendi hastanesinde doğuracak hali yok ya.
Tövbe tövbe. Adamcağızı yani mezarında kemiklerini sızlatıyorsun. Bırak artık Gülru, bırak yeter.
Abla Halide'nin soyadı neydi?
Ay ben kime diyorum? Köklü.
Halide Köklü.
Halide Köklü. Gerçi burada kayıtlar baba soyadıyla yapılıyor zaten. Gayrimeşru bir çocuğu uydurma bir soyadla kaydettirmişlerdir. Yine de.
Ay tamam Gülru yeter tamam, sinirlerimi bozuyorsun Allah aşkına yeter.
Halide Köklü.
Gülru. Kızım orada mısın Gülru?
Aynı gün. Ölü doğum. Ölü bir kız çocuğu. Gülfem'in doğduğu gün Halide'nin bebeği ölmüş. Ne demek bu? Ne demek bu?
Halide, ben sadece çorba içeceğim. Başka bir şey istemiyorum.
Niye hasta mısın?
Ya bilmiyorum, grip olacakmışım gibi hissediyorum. Çok halsizim. Yarın hastaneye gideceğim. Ha, Gülru, sen bugün hastaneye gitmişsin.
Teşekkür ederim Ömer.
Niye bana teşekkür ediyorsun?
Gülru? Sen bugün hastaneye mi gittin? Ha, hastaneye gittim ben niye bilmiyorum da bu adam biliyor.
Size afiyet olsun. Ben yukarıdayım Gülfem.
Tamam canım.
Gülru. Gülru bir şey söylesene bana. Hayır hasta oldum, benim niye haberim yoktu, bu adamın haberi var. Niye bana bir şey söylemedin?
Aa, korkma Cihancığım. Doktora değil, bilgi işlem bölümüne gitmiş. Ay, Halide dikkat etsene.
Halide ne oldu? Elin ayağın kesildi birden.
Sen niye cevap vermiyorsun bana? Gülru niye benim haberim yok?
Sana sürpriz yapmak istedim canım. Ama sağ olsun ablanın ajanları mahvettiler.
Sürpriz. Bana.
Bilgi işlem bölümünde ne sürprizi Gülru?
Doğum kayıtlarına bakıyordum. Bu arada arşiviniz bayağı genişmiş. Cihan'dan öncesinin bile doğum kayıtları var.
Halide gidebilirsin.
Gidebilirsin dedim.
Sen bana ne sürpriz yapacaktın ki?
Boş ver, mahvoldu artık. Yeni bir şey düşünmem lazım.